Merhaba değerli arkadaşlar, Fi Koç'a hoş geldiniz. Yine birbirinden güzel videolarla karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz KPSS sınavına, yani diğer adıyla kamu personeli seçme sınavına her sene milyonlarca kişi başvuruyor. Peki değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki çiftli ve tekli yıllar dediğimiz bir ayrım söz konusu ve bir de sizlere şunu söyleyeyim. Her sene bu sınav yapılıyor mu? Gelin hep beraber bunun cevabına bakalım. Tekli ve çiftli yıllar arasındaki fark nedir? Her sene sınav yapılıyor mu? ÖSYM tarafından yapılan sınavlar arasında tekli ve çiftli bakımından bazı farklılıklar bulunmaktadır. Öncelikle ÖSYM tarafından yapılan tüm sınavlara bir göz atalım. KPSS lisans, KPSS ön lisans, ortaöğretim, din hizmetleri alan bilgisi sınavı, ÖABT, eğitim bilimleri sınavları ÖSYM tarafından yapılan bazı sınavlar içerisinde yerini alıyor. Değerli arkadaşlar, bahsettiğimiz bu sınavlardan bazıları her sene yapılırken bazıları ise 2 senede bir yapılmaktadır. Peki değerli arkadaşlar, her yıl gerçekleştirilen sınavlara bir göz atalım istersin. Bunlardan KPSS lisans, eğitim bilimleri, alan bilgisi ve ÖABT. Bunlar her sene gerçekleştirilen sınavlar içerisinde yerini almaktadır. Bunlar dışında kalan B kadro dediğimiz memurluk sınavında karşımıza geliyor. Aslında şöyle söyleyebiliriz. Memurluk sınavı dediğimiz B kadroda tekli ve çiftli yılların ayrımındaki çiftli yılları burada göreceksiniz. Bunun dışında gerçekleştirilen aslında bir nevi diğer sınavlar bir nevi değerli arkadaşlar tekli senelerde gerçekleştiriliyor diyebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, isterseniz 2 yılda bir, yani çiftli yıllarda bir yapılan sınavların kendilerine bir göz atalım isterseniz. Bunlardan bir tanesi B kadro dediğimiz memurluk sınavı, ön lisans ve bir de orta öğretim sınavları karşımıza çıkıyor. Değerli arkadaşlar, şunu da belirtmekte fayda var. Belki çoğumuz bilmiyor olabiliriz ama DHBT dediğimiz din hizmetleri alan sınavı da yine çiftli yıllarda karşımıza gelmektedir. Şöyle bir şeyi de belirtmekte fayda var tabii ki. Akademik takvim çok kısa bir süre içerisinde yayınlanacak değerli arkadaşlar. Buna göre bizler de planımızı ve programımızı hazırlayacağız ve unutmayalım değerli arkadaşlar, geçen videomuzda da bahsetmiştik. Plan ve programımız bizler için önemli olacak ve Allah'ın izniyle atanmak için ilk adımımızı bu şekilde atmış olacağız. Değerli arkadaşlar, özet geçecek olursak şunu söyleyebiliriz. Tekli ve çiftli yıllar arasında yapılan sınavlarda farklılıklardan bahsettik. Bunlar tekli senelerde yapılan sınavlar ve bir de çiftli yıllarda yapılan sınavlar olarak karşımıza geliyor. Sizler de lisansa ya da ön lisansa ya da orta öğretime ya da diğerlerine girecek olursanız ilk olarak hangisinden girdiğinizi bilmeniz gerekiyor. Yani KPSS sınavının dallara ayrıldığını ve KPSS sınavında değerli arkadaşlar ne tür bir ayrımın olduğunu bilerek çalışmanız bu bağlamda bizim ilk adımımız olacaktır.
Peki değerli arkadaşlar, bu süreçte ne yapabiliriz? Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Biliyorsunuz ki akademik takvimi az önce de bahsettim. Daha yayınlanmadı. Az kaldı. Yani 1-2 gün içerisinde artık yayınlanmaya başlayacaktır. Bu süreç içerisinde değerli arkadaşlar artık bir yol haritamızı çizmiş olmamız gerekiyor. Artık çalışmalara başlamış olmamız gerekiyor. Bizim için uzun bir yolculuk olmayacak tabii ki. Daha yeni KPSS sınavı bitti ve yine yeni bir süreç daha başladı. Unutmayın değerli arkadaşlar, bu süreçte bizim en büyük motivemiz planlı ve programlı çalışarak sürecin sonuna kadar hiç bıkmadan, hiç usanmadan devam etmektir. Biliyorsunuz ilerleyen zamanlarda belki denemelere gireceksiniz ve bazı denemeleriniz belki kötü gelebilecek. İşte değerli arkadaşlar, bu süreçte motive olacaksınız ve bıkmadan, usanmadan devam edeceksiniz. Unutmayın değerli arkadaşlar, büyük başarılar küçük küçük adımların toplamıdır. Bu tarz videoların devamı için değerli arkadaşlar abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Değerli arkadaşlar, sorularınız olursa yine yorumlar üzerinden ya da Instagram sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Unutmayın, Türkiye'nin en büyük koçluk sayfası sizlerle beraber. Bu süreçte her zaman yanınızdayız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.